Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki tane OpenGL Visual Studio projesinden bahsedeceğim. Daha önceki videomu izlemediyseniz öncelikle tabii onlara bakmanız gerekiyor. Orada Tao Framework'ü nasıl kullanacağımızı, projemizi bunlarla nasıl geliştireceğimizi görmüştük. Önce bir onu çalıştırırsak, şurada OpenGL Control nesnesi oluşturuyoruz biz ve bir buton tanımlayarak bu nesneyi döndürmüştük. Nesnemiz buydu. Üçgen ve renkler içeriyordu. Bu bir önceki videomuzda bulunmakta. Bugün anlatacağımız, <clears throat> yani bu projeyi, az önce gösterdiğim projeyi kopyalayıp kodlarını değiştirerek yaptığımız bir şey. Evet, ilk anlatacağım proje OpenGL üç D örneğimizin burada anlatımını yapıyorum. Ee, OpenGL ile üç boyutlu HeightMap geliştirmek. Heightmap'ler e, gri bir resim kullanıyorlar. Nasıl bir şey dersek, şu bir HeightMap. Bu siyah ve beyaz bölgelerden oluşan bir desen diyeyim. Meşhur Phuket Adası desenleri veya başka bir şey seçebilirsiniz. Bunu üç boyutlu hale getirmeye çalışacağız. Nasıl olacak o? Temel olarak şöyle bir kare alıyorsunuz köşeden. Bu karenin X ve Z yönleri belli bir artışla, mesela onar adımla ilerledikten sonra Y bilgisini buradaki resimden alıyorsunuz. Yani yüksekliği buradaki resimden alıyorsunuz. Ve sonuç çok tatlı bir sonuç oluyor. Şöyle devirdiğinizde bu yükseltiler oluşturuyor size. Bunun içerisinde gezebilirsiniz, uçabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Gene örneklere döneceğim. Nasıl yaptığımıza bakalım.
Height ve width, yani yükseklik ve genişlik, bir de alfa beta dönüş açıları tutacağım. Ee, görüntüyü current image diye bir şeye alacağım. Şu form bir initialize'ları geçen ders görmüştük. OpenGL Canvas'ı initialize etmemiz gerekiyordu burada. Ee, ve projenin başlangıç bilgilerini burada dolduruyorduk. Current image'i heightmap nokta J P E G'den almışım. Diğer resimleri de daha sonra göstereceğim. Hemen current image'den yükseklik ve genişliği okuyorsunuz. Bizim OpenGL Canvas'ın çizileceği yeri, formun iç bölgesini bu width ve height'la, genişlik ve yükseklikle genişletiyoruz. Yeterli mi? Değil. Viewport'ta bu alanın sıfırdan başlayıp width'e e, x yönünde, gene y yönünde sıfırdan başlayıp height'a değiştiğini söylememiz gerekiyor. Bir de kamera tanımlamamız gerekiyor. G L ortho kamerası da sıfırdan width'e x yönünde, sıfırdan height'a y yönünde, eksi binden artı bine z yönünde bir kamera. Işık etkilerini kapatıyorum. Işıkla işimiz yok. Depth testi açıyorum. Birbirlerini örten e, noktalarda hata yapmasın diye bu lazım. Bir de görüntüyü yumuşatmak için smooth modunu açıyorum. Bunların üçü de gerekli. Paint moduna girdiğimizde step ne dedim? Onar onar e, bir kare oluşturulacak. E, step'i on yaptım. Bunu bir yaptığınızda çok yavaşlıyor. on yaptığınızda da biraz kaba oluyor ama bir arasını bulmanız lazım. Ekranı sildiğim G L Color komutu aynı zamanda derinlik buffer'ını da siliyor şurası. Ekranı siyah bir renkle siliyorum. Derinlik buffer'ını da boşaltıyorum. Araya bir or işareti koymanız lazım. Her ikisinin de silinmesi için. Ee, Push Matrix deyip çizim ortamına girdim. Şu kısmı transformasyon konularından biliyoruz. Yani siz G L Translate F ile bu resmin ortasına geliyorsunuz. Eksi width bölü iki, eksi height bölü iki ile şurada tam ortasına geliyorsunuz.
Veya orta noktayı bizim orijinimize çakıştırıyoruz demek bu. Sonra alfa beta kadar dönüyoruz. Beta kadar e, x yönünde, alfa kadar da y yönünde döndükten sonra ötelemeleri geri alıyoruz. Böylelikle şu dört komutla aslında resmi kendi merkezine göre döndürmüş oluyorsunuz. Şimdi onar onar x yönünde, onar onar y yönünde gidip, Z yönünde gidip bir kare oluşturacağım. Quads diye bir kare oluşturacağım. Ve ben benim yazdığım set vertex komutunu kullanacağım burada. Yaptığı şey şu, e, steplere on dersek x artı ondan y artı ona, yani yuvarlak olan yerden bir sonraki x y artı ona şuraya geliyor. Sonra aşağı iniyor x virgül y'ye. Daha sonra x artı on virgül y'ye gidiyor. Ve yukarıya doğru da kendisi bu dörtgeni tamamlıyor. Vertex niye e, fonksiyon yazdım ona geleyim. Burada bitiyor draw fonksiyonumuz. Set, set vertex'te yolladığım o x y'leri e, buraya aldığımda e, resimden bir tane piksel çekiyorum. Bakın yalnız resmi ben yükseklik eksi y eksi bir diye y değerini ters çevirerek aldım. Niye böyle? Resimler e, sıfır, sıfıra sıfır noktası sol üst köşededir. Oysa ki OpenGL bunu sol alt köşeyi e, sıfıra sıfır noktası olarak kabul eder. Bir resmi çizdiğinizde tepe taklak çıkar. Bu, bu işlem onu düzeltiyor. Gerekli mi? HeightMap gibi az önce gösterdiğim görüntülerde gerekli değil ama mutlaka yapmanız tavsiye edilir. Bir tane pikseli aldınız. Bu pikselin Get Brightness diye bir özelliği var. Parlaklığı bize sıfır ile iki yüz elli beş arasında bir değer olarak döndürmesi lazım. Ancak baktım ben bunu sıfır ile bir arasında döndürüyor. Dolayısıyla ben bu sıfır ile bir arasındaki de değerleri G L Color üç F ile ya da G L Color üç D ile R G B olarak kullanabilirim. İşime yarıyor. Ancak aşağıda yaramıyor. Buraya bir nokta koyacağım Vertex üç D olarak. X, Y'yi zaten yollamıştım. Brightness'ın bakın e, Z değerini Z değerini elli ile çarpıp, yani biraz yükselterek kullanıyorum. Yoksa görünmüyor bile yükseklikler.
Dönüş için e, D yönünde saat e, yönünde döndürüyorum. A yönünde ters yönde döndürüyorum. S ile yatırıyorum. W ile e, tersine getiriyorum. OpenGL Canvas refresh ediyorum bu noktadan sonra. Başka bir şey yok. Yani e, art, e, onluk bir kesit alıp onluk bir dörtgen oluşturup her bir köşesinin rengini değiştiriyorum ve her bir köşesinin yüksekliğini değiştiriyorum. E, bu çalışınca tekrar bakarsak şöyle görünüyor. Bunu devirdiğimizde de yükseklikleri hissediyoruz. Diğer örnekleri göstereceğim demiştim. Diğer örnekler farklı amaçlarla kullanılabilir. Ee, e, şimdi bu e, proje kendisini resme göre ayarlıyor. Şu kısmı elli ile olan kısmı bir yüz yapayım. Sebebine geleceğim. Az önceki HeightMap'te güzel görünüyordu ancak diğer resimlerde sıkıntı oluyor, az kalıyor. Bir kafatası görüntüsü göstereceğim. Kafatası bu. ona on olunca biraz çirkin görünüyor ama bu da yükseklik haritası olarak kullanılabilir. Mesela bunda yüz çarpanı az geldi. Arka tarafına geçtiğinizde bu bir maske olduğu anlaşılıyor. Yükseklikleri hissedebiliyorsunuz. Burun kısmı, göz kısımları göçük mesela içeriye doğru. Yalnız biraz daha çevirince biraz sizi yanıltıyor. Sanki farklı bir açıyla dönüyormuş gibi. Biraz daha gittiğimizde maske olduğu tekrar anlaşılıyor. Bir hocamızın resmi var. Bir araştırmacının resmi var. Ona bakalım. Face JPEG, yani JPEG, P N G, B M P burada hepsi kullanılabiliyor.
Bu da arkadaşlar derinlik kamerası görüntüsü. Demek ki derinlik kamerası görüntülerini biz bu amaçla kullanabiliyoruz. Bakın yüzü canlandırdı bu sefer. Burun kısmı, dudak, çene. Yani biz aslında buradan yüz haritası çıkartabiliyoruz. Ee, hocamızın veya kendimizin etrafında bir video dolaştırsak buradaki değişim noktalarından yüzümüzün modelini çıkartma şansımız var. Şöyle yatırdığımızda da bu da bir e, dağlar, tepeler derinlik haritası şeklinde kullanılabilir. Yani buradan şaka da yapabilirsiniz. Bir uçuş modülü yaparsınız. Arkadaşınız uçar uçar biraz yüksel dediğinizde sizin yüzünüz çıkar mesela. Dişler diye bir B M P'm var. Onu da göstereyim. Bu da ilginç. Farklı kullanım alanlarını gösteriyorum size. Eğer siz diş röntgenini bu amaçla kullanırsanız işte size bir diş röntgeni. Kalın e, dokulu kısımlar beyaz çıkar. Boşluğa gelen yerler siyah çıkar bunda. Çevirelim bunu. İşte size üç boyutlu bir diş röntgeni. Gerçekten böyle mi dişler? Hayır, ama gene de canlandırabiliyorsunuz gözünüzde. Bu işe de yarıyor. Demek ki farklı kullanım alanları var. Evet, ilk projem anlatacağım e, örnek buydu. İkincisi farklı bir uygulama. Hemen çalıştırıp göstereyim. Boş bir ekranda başlat dediğimde bir zamanlar çok iyi hatırladığımız bir ekran koruma örneğiydi bu. Çizgiler hızla dönüp Screen saver'da ekran korumasında böyle bir desenler oluşturuyordu. Bunu nasıl yapabiliriz diye düşündüğümüzde bir çözüm geliştirdim. Onu paylaşayım sizle. Dikkat ederseniz bir çizgi oluşuyor. Sonra o ilerliyor. Arkasındakiler tam olarak iki yüz adımdan sonra silinmeye başlıyor. iki yüz tane çizgi var aslında ekranda. Yalnız eski çizilenler hatırlanıyor.
Köşelere geldiğinde, çarptığında dönüş yönünü değiştiriyor. Yani belli bir yönde gidiyor malum o köşeler. Her bir doğrunun köşesi. Kenardan çarptığını hissettiğinde köşe noktasının negatife çıkması veya beş yüzü geçmesi diye ben burada örnek olarak vereceğim. Bir direction'ı, yönünü, ilerleme yönünü tersine çevirmesi söz konusu. Bunun bir sınıfı var. Lines sınıfı. Şöyle. Bir doğru çizeceğim için sonuçta iki yüz tane doğru çizeceğim ekrana. Doğruların uç noktaları vardır. Point bir, point iki. Bu iki nokta arasında çizilir. X, Y, Z değerleri. İki boyutlu bir görüntü aslında ama Z'yi de koydum ben. X, Y, Z görüntülerini e, veriyorum sisteme. O da çiziyor. İlerleyişini direction'larla yapıyorum. Hareket yönlerini. Bu hareket yönleri de X, Y, Z cinsinden e, random atılacak. Bir de çizginin rengi olacak. R G B cinsinden. Buradaki her şey üç parametreli. Çizginin ömrünü belirteceğim. O da sabit bindir benim örneğimde. Bu class'tan bir örnek oluşturulurken soruyorum. E, randomize değerler mi oluşturulsun, boş mu oluşturulsun? Boşsa yukarıdaki sıfırları atıyor zaten. Hayat, life bin oluyor sabit. Eğer randomize oluştur dersek şuraya giriyor. Ve her şey üç parametreliydi malum. Onların her bir parametresini random olarak atıyor. Şöyle ki mesela rengin ilk parametresini elli ile yüz arasında atıyor. Sonra yüze bölüyor ki sıfır beş ile bir arasına e, scale etsin diye, dönüşsün diye. Uç noktaların her birini sıfır ile beş yüz arasında atıyor. X, Y, Z değeri olarak. Burada e, for döngüsünü o yüzden kurdum aslında. X, Y, Z demeyeyim diye. E, bir for döngüsüyle hallettim. Uç noktasının üç, üçer parametresinde random atıyor. Gidiş e, uçların ilerleme e, direction'larını, yönlerini de birinci noktanın e, e, eksi on ile artı on arasında bir değer olduğunu görüyoruz. İkinci noktanın da eksi on ile artı on arasında rastgele atıldığını görüyoruz. Bu kadar. Formda ne yapılmış ona bakarsak. Formumuz klasik e, form örneği başlıyor. <clears throat> <coughs> Pardon. Formda ne yapmışız? Formda e, klasik form örneği ile başlıyoruz. Bir linked list e, line'lar tutan e, küçük lines isminde bir linked list lazım bana. Bir random objesi lazım. Gene OpenGL kontrolümüzü initialize ediyoruz. Gene ilk kamera ayarlarımızı yapıyoruz. Burada kameramız yalnız e, sıfırdan beş yüze x yönünde, sıfırdan beş yüze x yönünde, eksi beş yüzden beş yüze y yön, e, z yönünde oluşturulacak. Boş bir lines linked listi ve random nesnesinin atanması söz konusu. Paint'e girdiğimizde çok basit Paint'in içi. Kaç tane e, çizgimiz var? E, maksimum iki yüz tane. Bu listeden i'ncinin rengini oku. Color üç F V ile, bu color'ın üç tane değeri var malum. R G B aslında onun değerleri. üç F V deyince o array'i vermiş oluyorsunuz. Color üç F V ile rengini ata. Sonra G L begin lines'la G L begin G L lines'la doğru çizimine giriyorum. Vertex I V demişim. Integer e, vektör veriyorum. üç parametreli demek şu. İlk noktası i'inci e, doğrunun başlangıç noktasından i'inci doğrunun bitiş noktasına bana bir çizgi çiz. Hangi renkle? Şu renkle. Bu kadar. Paint kısmı. Ee, ekranda bir buton görüyoruz. Butona bastığımızda interval'ı bir e, timer'ın interval'ını on yapar ve onu start eder. Nereden ekledik biz onu? Form design'a bakarsak şöyle. Şurada bir timer var. Timer'ı Toolbox'tan Toolbox'tan All Windows Forms içerisinden şuradan bir tane timer alıp sahneye ekliyorsunuz. Sonra onu çift tıkladığınızda timer tick'e geliyor. Her saat e, tıkladığında diyelim ki on milisaniyeymiş, buraya düşer.
Hiçbir doğrumuz yoksa lines nokta add, bu linked list olduğu için add metodu var. New e, line parantez true deyip e, bir random e, renk, random pozisyon, random yön attırıyorum. Ancak e, diğerlerini, diğer e, doğruları iki yüzden küçük olması şartıyla false'la oluşturuyorum. Niye? Aşağıda dolduracağım onları ben. Elimde kaç tane doğru varsa bütün o doğruların bilgini, bilgilerini listenin sonuna doğru birer birer kaydırıyorum bu for döngüsünde. En baştaki, yani sıfırıncı eleman birinci elemanla aynı oluyor bu durumda. Niye? Çünkü sıfırıncının değerini değiştireceğim ben. Her şey yana kaydı. Sıfırıncıyı değiştireceğim. O yüzden bu zaten bire kadar gidiyor. Sıfıra gitmiyor. Kaydırma işlemi de e, o e, hayat bilgisini al, e, bir yana kaydır. İşte başlangıç noktalarını, gidiş vektörlerini birer birer e, sağ, sağa doğru kaydır listede. Rengi sağa doğru kaydır deyip çıkıyorum. Şimdi sıfırla uğraşacağım. Listenin başındaki çizgi modifiye edilecek. Onun hayatını bir eksiltiyorum. Eğer sıfıra geldiyse e, atıyorum onu listenin başına, yine sıfır pozisyonuna e, random renk, random pozisyondan bir tane doğru oluşturuyorum. Yok değilse sıfırıncı ilerletilecek demektir. Her şey üç parametreliydi malum. X, Y, Z ya da R G B. Renklerini hafifçe söndürüyorum. Binde bir değeriyle azaltıyorum. Binlik yaşamı var çünkü. Sonra birinci noktayı direction bir kadar öteliyorum. Burada K for döngüsü kurmamın sebebi X, Y, Z diye uğraşmayayım diye. Aslında burada X, Y, Z her birisi X yönü X yönünde e, direction'ın X değeri neyse o kadar ilerliyor. Y de Y yönünde ilerliyor. Z de Z yönünde ilerliyor. Öteledim ya şimdi ben bunu. Acaba kenara denk geldi mi? Eğer negatif olursa evet gelmiştir. beş yüzü geçmişse evet gelmiştir. Her iki durumda direction'ı eksi bir ile çarpıyorum. Yani yön değiştiriyor direction. Bir sonrakinde düzgün çalışsın diye.
Bu birinci noktaydı. İkinci noktada da aynı şeyi yaptığımda işler bitiyor. Ne yapacağım? OpenGL e, control nokta refresh deyip ekranı bir tazelemem gerekiyor. Bir daha çalıştıralım. Çok karışık değil ama e, arkasındaki mantık biraz uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi e, iki yüzüncüyü oluşturmuyor. E, e, onu listeden atıyor. Sıfırıncının yerini değiştiriyor her seferinde. Ve iki yüz tanesinin pozisyonunu hatırlıyor. E, iki yüz tane çizdikten sonra geriden itibaren silmeye başlıyor. Ve binlik yaşam döngüsünde bunlar yavaş yavaş söndükleri için bir sonraki farklı bir renkle, farklı bir yönde, farklı bir pozisyonda başlıyor. Hafif renkleri azaldığında temel renk hangisinden başladığı anlaşılıyor. Mesela yeşil diyebilirsiniz, magenta diyebilirsiniz. Bu mavi. Güzel bir örnek oldu. Yani line çizimiyle alakalı düz bir şey yapmaktansa bir screen saver yaptık. Sarı. Bu şekilde bir örneğimiz var. Bazen kırmızı oluyor. Her çalıştırmanızda da farklı şeyler izliyorsunuz. Yani bu da kendine özgü bir değişik bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da iki tane projenin anlatılmasıydı. İlk projemizin örneğinden başlayarak bu iki örneği de incelerseniz biraz Visual Studio OpenGL mevzusu kafanızda oturmaya başlıyor. Evet, kırmızı çizdi şimdi de. Konularımızı böyle örneklerle benim tecrübe ettiğim mevzularla anlatıyorum. Değişik bir tarzım var belki ama umarım beğeniyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.